Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Komşu yüzünden Mısır büyük kaybetti, Türkiye ile anlaşacaklar. Türkiye-Mısır ilişkilerinde normalleşme sürecini değerlendiren Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger, Yunanistan, Türkiye ile Mısır arasındaki yakınlaşmadan en fazla tedirgin olan ülkedir. Atina yönetimi, Mısır ile imzaladığı deniz yetki alanları anlaşmasında Mısır'ın büyük kayba uğradığının farkında. Söz konusu anlaşmanın Mısır tarafından feshedilmesi ve yerine Türkiye ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının yapılması Kahire'nin yararınadır. Türkiye gelecek yıllarda Mısır'ın bu konuda adım atabileceği görüşündedir dedi. Girit ile Rodos arasına çizilen çizgiyi esas aldığı için hukuki bakımdan kadük olan Yunanistan-Mısır deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının geçerliliği de tartışmalıdır. Nitekim Türkiye Mısır'ı, anlaşma ile uğradığı kayıplar ve anlaşmanın deniz hukuku bakımından sorunlu olduğu konusunda bilgilendirmiştir. Söz konusu anlaşmanın Mısır tarafından feshedilmesi ve yerine Türkiye ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının yapılması Kahire'nin yararınadır. Türkiye gelecek yıllarda Mısır'ın bu konuda adım atabileceği görüşündedir. Yunanistan, Türkiye ile Mısır arasındaki yakınlaşmadan en fazla tedirgin olan ülkedir. Atina yönetimi, Mısır ile imzaladığı deniz yetki alanları anlaşmasında Mısır'ın büyük kayba uğradığının farkında. Bu sebeple yeni konjonktürde Kahire'nin anlaşmayı feshetme veya revize etme talebinde bulunmasından korkuyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.